Şirk nedir?
Şirk, ortak koşmak anlamına gelir. İslam'da en büyük günah şirk, yani Allah'a ortak koşmaktır. Her türlü günahı Allah affedebilir, fakat şirki tövbesiz affetmez.
Şüphesiz Allah, kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışında kalan günahları ise dilediği kimseler için bağışlar. Allah'a şirk koşan kimse, şüphesiz büyük bir günah işleyerek iftira etmiş olur.
Şirkin zıttıysa tevhiddir. Tevhid, kısaca Allah'a ait bir niteliği sadece Allah'a atfetmek, ona hiçbir şeyi ortak koşmamaktır. Şirkle tevhid birbirinin zıttıdır. Birinin olduğu yerde diğeri yoktur. Allah'tan başkasına ibadet şirktir. Bunun melek, peygamber, havari, aziz olması fark etmez. Kulluğun tek adresi Allah'tır.
Allah'a ait sıfatları başka birine yakıştırmak da şirktir. Buna peygamberler başta herkes dahildir. Her şirk insanı ya kula kul eder, ya eşyaya kul eder ya da nefsine kul eder.
Şirk, Allah'ı inkar etmek değil, onu kabul etmekle beraber bazı varlıkları, nesneleri ona eş, ortak koşmak demektir. Örneğin Mekke müşrikleri sonuçta Allah'ın varlığını inkar etmiyor, fakat uydurdukları putların Allah'a yaklaşmada faydaları olduğunu zannediyorlardı.
İyi bil ki halis din yalnız Allah'ındır. Ondan başka dost edinen kimseler, biz onlara sadece bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye tapıyoruz derler.
Puta yaklaşıp elini süren, ona secde eden, ona kurban adayan, onun Allah olmadığını biliyor. Ama düşündüğü onun Allah'a yakın oluşudur. Ve bu yakınlığı sebebiyle kendisini de ona yaklaştırmaya gücü yetebileceğini sanıyor.
Müşrikler için put, kulla Allah arasındaki bir vasıtaydı. Allah'ı da Rablerin Rabbi diye vasıflandırıyorlardı. Yani onlara göre bir takım küçük Rabler vardı, bir de büyük Rab vardı ki o da Allah'tı. Küçük Rabler kulun ibadetini, kurbanını alıp ona ulaştırıyordu. Allah da güya onların hatırı için o ibadetleri kabul ediyordu. İşte geçmişin müşrik anlayışı bu şekildeydi. Aynı anlayış günümüzde de devam ettirilmekte ve bazı kişiler artık bu tip putlar yerine kabirlerden, ölülerden yardım dileyerek, onları Allah'la aralarında aracı kılmaya kalkışarak aynı şirki işlemektedirler. Zanlarıyla onlara olağanüstü özellikler vererek, Allah'ın bazı sıfatlarını onlara yakıştırarak, Gavs olarak adlandırıp, onlara Allah'a dua eder gibi dua edip yakarmaktadırlar.
Ey Şah-ı Nakşibendim, sensin benim efendim. Yetiş imdadımıza. Ey Allah'ın dostu, selam olsun sana. Fatihalarımız hediye olsun sana. Ruhu şerifine yetiş bize imdadımıza, tut elimizden. Ya veliyallah, ya kutbet tarika, ya gavsel halika. Gavs o, büyük o. Allah ona ne yol verdi, kıyamete kadar yürüyecek onun yolu. Gavs. Gavs-i Ceylani. Adam denizin ortasına kurtarır. Havada kurtarır. Allah'ın izniyle. Ya Gavs dedim mi Gavs-ı Ceylani? Hemen gelir yani. Kaç kere denemişim ha. Havada düştük düşeceğiz. Küt iniyoruz aşağı, pat çıkıyoruz yukarı. Hayatımız uçaklarda geçti. Oku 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 bak. Durmuyor. Ya Gavs dedim mi Gavs Ceylani gelir. İmam Rabbani de onun büyüklüğünü söylüyor.
İşte bu uygulamanın Mekke müşriklerinin yaptığından hiçbir farkı yoktur. Apaçık bir şirktir.
Aslında Allah'la insan arasına aracı koymak, Allah'ın insana uzak olduğu yanlış düşüncesinden kaynaklanır. Aracı meselesi Allah'ın iradesini etkileyebilecek birinin varlığını hayal etmekten doğuyor. Bu yanlış bir karşılaştırmadan doğmuş kuruntudur. Onu kullarına kıyas etmekle bu büyük hataya düşüyorlar.
Bakıyorlar ki bir kralın, yöneticinin yanında onun yakınlarından biri aracılık yapınca işler halloluyor. İçinde bulundukları gaflet yüzünden aynı şeyin yaratan için de geçerli olacağını hayal ediyorlar. Onlar Allah'la kulları arasındaki farkı unutuyorlar. O, her şeyi yöneten, her şeyden haberdar olan, her şeyi en iyi bilen, daima var olan sonsuz kudret sahibidir. Bu vasıflarıyla kabul etmeyi dilemediği bir sözü kabule kim zorlayabilir onu? Sonuçta yaratılmışların hepsi onun kuludur.
Şirk, putlara ibadet ve secde etmekten, onlara kurbanlar adamaktan daha geniş bir daireyi kapsar. İnsanlar şirki sadece putlara tapmak olarak zihinlerine yerleştirince diğer çeşitlerine pek aldırmıyorlar.
O yüzden kabirlere dua edip yakarmayı, onlardan bir şey talep etmeyi çok problem görmedikleri gibi, tağutlara destek olmayı da bir problem görmemektedirler. Oysa şirk sadece putlara tapmak değildir. Putlara tapmak nasıl şirkse, Allah'tan başkalarına dua edip yakarmak da aynı derece şirktir, tağutlara oy verip desteklemek de. Allah kullarına, bana rükû ve secde yaparsanız kulluğunuz tamam olur, helal ve haramlardaysa başkalarına uymanızda bir sakınca yok dememiştir. Aksine onlara hem rükû ve secde yapmalarını hem de helal ve haramlarda onun indirdiklerine uymalarını emretmiştir. Bu iki husustan biri eksik kalırsa diğerini tamamlamayacağını, bunda veya öbüründe Allah'tan başkasına yönelmeleri halinde şirke girmiş olacaklarını haber veriyor.
O hiç kimseyi hükmüne ortak etmez.
Allah hükmüne hiç kimseyi ortak etmeyeceğini açıkça beyan etmişken, tağutlar Allah'ın hükmüne ortak olmaya kalkışıp o neyi serbest kılmışsa onu yasak, neyi yasaklamışsa da onu serbest kılarak Allah'a karşı hadlerini aşarak ilahlık taslamaktadırlar. İşte bu insanlara oy verip vekaletlerini verenler de onların yaptıkları bu işe ortak olmakta ve böylelikle onları Allah'a hükümde şirk koşmaktadırlar. İnsanın kendisini veya kendi cinsinden birisini ilah edinmesi, tağuti rejimlerin temelini teşkil eder.
İslam medeniyetinin ise gerçek hedefi insanlığın kafasından şirk duygularını silip yerine tevhid inancını yerleştirmektir. Cahiliye düzeni ise Allah'ın hükmünü bırakıp başkasının hükmüne ve hakimiyetine bağlı olan düzenin adıdır. Maddi menfaat cihetinden gelen rekabetler cahiliye düzeninde kanunlara kaynaklık ederler. Bu düzende çıkarılan kanunların ömrü çıkar şebekelerinin menfaatleri miktarıncadır.
Menfaatlerin değişmesi veya çoğalmasıyla kanunlar değişir. Bu yüzden insanlar tarafından yapılan kanunlar devamlı olarak değiştirilmeye maruz kalırlar. Bugün iyi ve uygun olan yarın için kötüdür. Görüldüğü gibi beşeriyetin genel olarak kanun koyma ve hüküm vermede bir sabite problemi vardır. Neyi neye göre karara ve hükme bağlayacaktır? Sabit bir ölçüsü yoktur.
Cahiliye düzenlerinde en çok tercih edilen yönetim şekillerinden demokrasinin temel açması, hayatı tanzim eden kuralların belirlenmesinde bütün yetkinin insana bırakılmış olmasından gelmektedir.
İnsan, çoğunluğun görüşüne uyarak doğruya varabileceği gibi, çoğunluğun görüşüne uyarak yanlışa da varabilir. İnsanın görevi doğru olana uymak ve doğru olanı tercih etmekken, demokrasi doğru olana değil, doğru olup olmadığına bakılmaksızın çoğunluğun görüşüne ister istemez tabi olmayı esas almaktadır.
Daha fazlası için bir İlker Yiğit yapımı olan İslam adlı belgeseli izleyebilirsiniz.
İslam.